Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar, Mert'le birlikte Survivor serisine başlıyoruz. Bayağı ilerledik biz sıkıcı olur diye. Efsane bir evimiz var şu anda. Ama daha inter <laughs> elektrik ikide bir koptuğu için ben bir türlü hep girip girip çıkıyorum. Şimdi yeniden gireceğim arkadaşlar.
Aynen.
En son evin...
Bu evi biz hiç Creative'da yapmadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hep Survivor'da yaptık.
Hatta şu an gördüğün gibi ben, yani kanıtı ben daha yeni elimizde, elimde tahtalar var.
Aynen.
Şurayı yapıyorum en üstte. Mert sen evin e, düz, iş düzenini yap güzel ama.
Tamam.
Mert şimdi bak Mert. Ben Mert şurayı bak kırdım.
Efendim.
Ee,
Ha, gördüm.
sana oradan bir şey atacağım. altı tane yün atacağım. Senin elinde vardır tahta.
Hı hı.
Yatak yap bize. Atıyorum.
At.
Attım.
Hop. Evet, çalışmasını kırdım hemen koyayım.
Ve arkadaşlar bu videoya Mert'in e, uzun süreden sonra video çekmesi nedeniyle
Bir beş like gelsin.
hadi lan altı like gelsin.
Evet.
Ya ya beş like beş like. beş like gelsin arkadaşlar Mert için. Gelir mi Mert?
Gelir bence.
Evet Mert arkadaşlar size güveniyor. Umarım atarsınız. Ben de güveniyorum.
Bu arada Minecraft'ta e, yenilikler oldu tablette.
Ben zaten onun kanalında tanıttım. Çok kişi biliyordur.
Evet.
Sen de kanalında tanıtırsın istersen.
Abi akşam oldu, istersen gel uyuyalım.
Ya birazcık çalışalım Mert.
Hadi atla. Hadi ben yattım, uzanacağım ha.
üç altmış dört tahtam var daha. Yalnız arkadaşlar efsane tahta kastık bak. Ee, daha yeni arkadaşlar Ali Kemaller falan da vardı. Birazdan hatta onlar da yeniden bağlanır. Onlarla birlikte iki saat odun kestik yallah. Tamam Mert şimdi yerleri yapalım.
Ay uyuyalım, sabah daha rahat yaparız.
Tamam.
Yorgunum şimdi, hadi. Hadi hadi.
Hmm, ışıklandırmaları güzel yapmışsın. Ben bu oda, oda işini de halledeceğim Mert, merak etme.
Hadi uyursan.
Buyurun. Şu an arkadaşlar video kaç dakika olmuş Mert? Bakar mısın benim için? iki dakika yirmi altı saniye. Tam bir şey yok. Şimdi ben yine evin üzerine çıkıp çatıyı... Mert sen orada yerleri yapar mısın?
Sen yap.
Hayır ya, ben evin çatısını halledeceğim.
Ben azıcık taş e, kazacağım.
Mert dur bir. Senin de balta vardı. Şu şeyleri kır hepsini.
Yani maden yapıyorum ben.
Bir zahmet ya, bütün her şeyi ben yapıyorum. Evin bütün çatısını ben yaptım. Kır onları.
Hepsini sen yaptın.
Evet arkadaşlar Mert de çoğu yeri yaptı. Sadece ben yapmadım tabii ki de.
Hmm, çatısını hepsini neredeyse ben yaptım.
Çatının. Evin Mert evin için yaptı genellikle. Malzemeleri o topluyor. Ben sadece tahta topladım. Şimdi ben kürek yapacağım.
Evet. Ee, şu an taş kazıyorum, o yüzden karanlık olabilir. O piç ben de göremiyorum, artık çıkayım.
<laughs>
Evet, on iki tane taşımız var.
Arkadaşlar Mert'e şu an like rekoru yedi like sanırım. Emin değilim ben de. Mert yani bu videoda beş like gelirse Mert'i bayağı mutlu edersiniz yani. Bence atın. <laughs> Atın yani. <laughs> Bir, bir şey diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet, ben hemen şuradan yapayım.
Mert bundan sonra her gün bir tane video atacak mısın?
Hafta içi olmasa da atacağım yani. Çünkü ee, sınavlarım var bu hafta. Öbür hafta falan da hep öğretmen bize sınav yaptırıyor.
Ödev, çok fazla ödev de <laughs> veriyorlar bugün.
Yani beş fotokopi.
<laughs>
Her gün.
Hmm.
Hafta sonu on fotokopi.
Falan veriyorlar.
Bir de arkalı önlü düşün yani.
Yani arkadaşlar yani ben her gün iki video atıyorum Mert. Sen de azıcık yani azıcık bakıp atam atmaya çalışır yani. Yani haftada bir iki tane video atmaya çalışır. En azından.
Odunlarımız yeter değil mi?
Der der. Bende daha çok odun var.
Yani hafta içi video çekerken çekersem Oğuz'la birlikte çekerim.
Tek başına da çekebilir de belki. Değil mi Mert?
Evet.
Mert e, senden bir e, Skywars değil de bazı Minecraft istekleri geliyor. Biz de bu istekleri. Bunun arkadaşlar ikinci ve üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız yine like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu video Mert dört like ulaştığında beş like bekliyoruz da dört like ulaştığında hemen ikinci bölüm gelir. Değil mi?
Evet. Bu arada benim tahtalarım bitiyor.
Ben de daha çok var, sıkıntı etme. Bitti mi seninkiler?
Çok az kaldı. Ee, on beş tane tahtam var.
Bitti. Arkadaşlar ev yalnız bayağı güzel oldu. Ben bunlarla şey yapacağım. Basamak.
Sen yap. Ee, ben azıcık şey taş falan kırıyorum.
Bir, bir altmış dörtlük yaptım.
Tamam.
Mert baltayı hazırla.
Yok, sen kırarsın. Evet. Şuradan hemen kömürleri kır. Şimdi hiç uğraşmayacağım. Hemen şuradan üç tane taş toplayalım. Zaten varmış.
Hemen şuradan çalışma masası yapmak istiyorum. Evet. Şuradan ben kazmayı alalım. Bu arada şarjım bitiyor. Yani bir de elektrik kesilip duruyor. O yüzden video hem evet.
Birazdan biter yani. Değil mi? İkinci bölümde arkadaşlar ara bir, bir tane daha ilk, ilk bir tane Skywars çekeriz. Ondan sonra ikinci bölüm olur.
Evet. Zaten e, bölüm aniden kapanırsa özür dilerim çünkü o zaman aniden kapanırsa elektrik gitti demektir.
Videoyu bitiririz o zaman. Bu kadar olur arkadaşlar.
Aynen.
Size kusura bakmayın.
Evet. Buradan bir sürü kemir kö, kemir var diyorum. Kömür var Oğuz. Yani kömür sorun, sorunumuz yok.
İyi.
Oh. Oh.
Ne oku?
Bir sürü şey heh. Oldu. Bir sürü kömür geldi. Evet, bu arada X P de kasıyorum. Şurada bir tane kömür unutmuşum. Evet. Şurada da bir sürü şey var. Evimiz bu arada uzaktan daha güzel görünüyor.
Ben...
Oğuz bak bana. Çok güzel gözüküyor.
Beni görüyor mu, zıplıyor? <laughs>
Evet.
Uh. Ben kendime bir tane balta yapacağım.
Yap.
Ben hatta demir buldum. Isıttım arkadaş. Isıtıyorum şu an. sekiz tane de ısıtılmamış kaldı. Sen hala fırını yapamadın mı?
Nerede, nerede buldun?
Şu yerde öldürüyordu. Dur. Sen hala ısıtılmamış yok mu sende? Ay şey fırın.
Ben de e, evde vardı fırın.
Var, tamam o zaman.
Kömür de var içinde.
Ben birazcık daha ahşap merdiven yapmak istiyorum crafting table'dan. Tahtamla çok az kaldı zaten. Of, bir türlü çok az tahtam var.
Şu an.
Ya bir tane demir balta mı yapsam hemen? Yapayım mı Mert?
Yok, demir balta yapma bence.
Taş yapayım değil mi?
Kaç tane demirim var?
sekiz.
Sekiz. O zaman ikimize bir tane bir şey yapalım.
Ya taş yapayım ya, gerek yok. Yaparız ondan. Set falan yaparız.
Ben geliyorum.
Şu fazlalık tahtaları kırıyorum.
Sen kır. Ben eve giriyorum. Şu yere azıcık kömür yapacağım ve meşale yapacağım.
Yani şuraya koyalım azıcık kömür. Yeter. on dokuz tane.
Çatı bayağı güzel oldu.
Evet.
Mert, videoya kaç dakika olmuş? O zaman arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim.
Evet, dokuz dakika olmuş. Evet. Evet, gelelim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna burada geliyoruz.
E, sonra buraya geliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoş.
Hoşçakalın.